Dijital Çağda Ailenin Dönüşümü, Yeni Nesil Bağlar ve Dinamikler projenin tam adı. Proje aslında saha süreci Ocak ve Mart ayları içerisinde gerçekleştirildi. Ancak her akademik çalışmada ve saha çalışmasında olduğu gibi sahanın öncesi de var. Bu nedenle bu çalışmayı aslında Ekim ayında başlattık diyebiliriz. Geniş bir literatür taraması, sahadaki tartışmalar, güncel durum ve mevcut sorun alanlarının tespitiyle biraz başlamak istedik. Bunun sonucunda çok kapsamlı denebilecek, hatta bence araştırmanın en özgün yönlerinden biri de bu, çok kapsamlı denebilecek bir araştırma formu oluşturduk. Bugün bu formun iletişim ve aile içi ilişkiler kısmını raporlaştırdık. Ölçüm aracımız itibariyle çok daha geniş ve aile içi ilişkileri daha farklı perspektiflerden çok boyutlu bir şekilde ele alabileceğimiz farklı sorun alanlarına yer verdik. Aslında araştırmamızın temel problemi, temel sorusu dijitalleşme aile içi ilişkileri ve iletişimi nasıl dönüştürüyor? Temel sorumuz buydu ve takdir edersiniz ki bu soruya işaret edecek, bu sorunun yanıtını bulacak birçok alt sorumuz da vardı. Örneğin ebeveynler dijital süreçleri nasıl kontrol edebiliyorlar, kendi otokontrollerini nasıl sağlıyorlar, bu süreç aile içi gerilimlere nasıl yol açıyor, hangi gerilimlere yol açıyor, bunu aşmak için ne tür yöntemler uyguluyorlar gibi bir takım alt problemlerimiz de mevcuttu.
Şimdi dijitalin bizim hayatımızdaki en önemli rolü aile ilişkilerinden bahsedersek ailedeki otoritenin yönünü değiştirmek şeklinde oldu. Bizim sistemimizde iki yerde bir aile otoritesinde aksama olur. Birisi çocuğunuz lise giriş sınavına hazırlanıyordur, üniversite giriş sınavına hazırlanıyordur ve çocuğunuza hiçbir şekilde karışmazsınız. Çocuğunuz ne isterse o olur. Çocuk evin efendisidir. İkinci de bu oldu. Dijitalleşme oldu. Dijitalleşmede de yine çocuk evin uleması oldu. Çünkü anne baba bir şey bilmiyor. Her şeyi çocuk biliyor, o anlatıyor. Birinci halde buna veliler katlandılar. Çünkü sonucunda bir başarıya odaklı bir şey vardı. Çocuğun başarısı söz konusuydu. Dolayısıyla bu halloldu. Ama ikincisinde çocuğa ne getireceği, çocuktan ne götüreceği belli olmayan başka bir şeyin içine girdiler ve herkes kendi öğrenmek isterken çocukları bunu zaten biliyorlardı. Burada bir acizlik hissedildi ailede ve ailenin biraz böyle gücünü düşüren bir etkileşim oldu ilk başta. Daha sonra aile bu dijitale kendisi de karışınca, dijitalde olmanın hazzını yaşayınca bu sefer çocuklarıyla başka türlü bir çatışma oldu. Bu sefer de ne oldu? Çocuk anneden babadan şikayetçi olur hale geldi. Çünkü anne baba kendini çok kaptırdı.
Bir eve girebilmek, evin kapısından içeri girebilmek gerçekten bu araştırmanın en büyük zorluklarından birini oluşturdu. Çünkü takdir edersiniz ki aile mahrem bir alan ve insanlar zaten kabul etme konusunda da çok zorlandılar. Biz de bu süreçte onları ikna etmek konusunda çok zorlandık. Ancak eve girdikten sonra biraz da araştırmacı eğitimlerimizde aileyi rahatlatmak için etik unsurlarımızı onlara iyice aksettirebilmek üzere konuşmuştuk. Onlara hem çalışmamızın niyetinin iyi olduğundan hem de birlikte onların çok özel alanlarına girmeden muhabbet edebileceğimizden bahsettik ve bu onları biraz rahatlattı ve dediğim gibi bir araştırmacı olarak benim hem anneyle hem babayla hem çocukla bir tür çapraz sorgu yaparmışçasına konuşmak çok farklı bir deneyim oldu. Ki biz çalışmamızda bu beyanların bazen birbirinden farklılaştığını gördük ortak sorularda. Kimi zaman çatışmaların farklı aktarıldığını gördük. Bunlar bizim için sonrasında analiz edilecek bulgulara dönüştü.
Benim bu raporda en çok etkilendiğim iki yer var. Birincisi ailenin endişeleri. Bir konuda endişeniz varsa o konuda belli bir farkındalığınız oluşmuştur ki endişe duyuyorsunuzdur. Ailelerimiz endişe duyuyorlar. İkincisi, bazı şeyler de norm haline gelmiş. Mesela yemek masasına getirilmemesi cep telefonunun çok güzel bir norm. Yüz yüze görüşmeyi hala tercih ediyorlar. Yani çevrim içi olmaktansa yüz yüze olmayı tercih ediyorlar. Bu da çok değerli bir bulgu benim için. Yani ailenin tehlikede olduğu kadar ailenin kurtarılmaya hazır olduğunu da gösteren işaretlere ulaştık. O da bizim için çok değerli.
Bence bu çalışmanın en temel işaret ettiği sorun alanı dijitalleşme sadece çocuklara ait, hatta çoğunlukla çocuklara ait bir mesele gibi gözükürken aslında ebeveynler için daha çetrefilli bir hale gelmiş durumda. Ve bizim de araştırma sonucunda sunduğumuz öneriler içerisinde var olan ebeveyn eğitim programı da buna işaret ediyor tam olarak. Ebeveynler bu dünyanın dijital göçmenleri, tanımadıkları bir dünyaya alışmaya çalışıyorlar. Bu dünyanın normlarından haberdar değiller. Bir şekilde bu dünyaya ayak uydurmaya çalışırken ciddi anlamda aile içerisinde gerilimlerin doğduğuna şahit olduk. Çocuklar ise bu dünyanın yerlileri, dijital yerlileri. Onlar biraz daha süreç hakkında bilgi sahibiler ve nesillerinin daha çok farkındalar. Yani dijital bir dünyada olduklarını ve bu dünyanın belli kuralları olduğunu biliyorlar ve buna göre davranmakta da bir sorun görmüyorlar. Ama ebeveynlerde şu ifade çok geçiyordu: Biz neyin normal, neyin anormal olduğunu bilmiyoruz.
Bazen anne babasını uyaran çocuklarla karşılaşıyoruz. Yeter artık bu telefonu bırak elinden diye. Anne babalarının her şeyi oraya yazmalarını istemiyorlar. Özellikle kendi fotoğraflarını, kendi ailelerine ilişkin bilgileri vermelerini istemiyorlar. Zaten anne baba farkında olmadan çocuklarına büyük bir kötülük yapıyor. Mesela çocuk fotoğraflarını paylaşmak. Çocuk fotoğraflarını paylaşmak hiç doğru bir şey değil. Dijitalde paylaştığınız her şey orada kalıyor. Maalesef böyle kum değil orası, toprak değil böyle tekrar sildiğiniz zaman orada izi kalmasın. Orada kalıyor, izi değil kendisi kalıyor. Dolayısıyla bunları bilen gençler anne babalarına karşı bu konularda tepkililer. İkincisi belli bir süre bakmak ve sonra bırakmak, fazla işin tutkunu olmamak konularında genç öğrenciler anne babalarından daha ilerideler maalesef. Şu anda biz anne babanın rolü çocukla yer değiştirmiş durumda.
Dünya da bu konuda ne yapacağını çok bilemiyor. Evet, bir takım mevzuat çalışmaları var, bir takım politikalar uygulanılıyor. Ancak hem süreç çok hızlı, yani bu uygulamaların etkisini ölçebilecek kadar geniş bir zamanımız yok. Hem de gerçekten de çok dijitalleşmenin etkileri karşısında ciddi bir kafa karışıklığı var. Dolayısıyla bir kere sadece bu ebeveynlerin ve çocukların sorunu değil, bu dediğim gibi çok farklı aktörlerin de dahil olması gereken, çözüm oluşturması gereken bir sorun alanı. Biz burada ebeveynlerin dijital okuryazarlığını ve dijital farkındalıklarının arttıkça kendi otokontrollerini çok iyi sağladıklarını ve bunu öğrendikçe de çocuklarını da iyi şekilde kontrol edebildiklerini, etkili kontrol stratejileri geliştirebildiklerini fark ettik. Dolayısıyla ebeveynlerin dijital okuryazarlığını arttırarak aslında bu kontrol durumundan doğan gerilimleri de azaltabileceğimizi ve böylece aile içi iletişimi zedeleyen o gerilimlerin bir nebze olsun hafifletilebileceğini fark ettik.